Sayın Başkanım. Çağrı'ya seslenebilir miyim başkanım?
Değerli arkadaşlar, Atakaş Hatayspor bildiğiniz gibi üçüncü yılında Süper Lig'de. Bu sene başlarken güzel oyun, topun süresinin daha çok kaldığı yer Hatayspor, Atakaş Hatayspor ama istediğimiz sonuçları alamadık. Taraftarlarımız da biraz transfer istedi. Biz dünyaca ünlü Saint Louis'i transfer ettik bugün E, santrafor mevkimize. İnşallah diğer santraforlarımızla birlikte Atakaş Hatayspor'umuzu başarıdan başarıya koşturacaklar. Ben eminim ki ilk puanımızı e, geçen hafta aldık. Bundan sonraki haftalar puanlarımızı almaya devam edeceğiz. İlk puan değil, puan da değil, puanlarımızı almaya devam edeceğiz. Dün Christian, bugün de Saint Louis İnşallah Atakaş Hatayspor'umuza büyük güç katacak. İki tane dünya starı, İngiltere'de oynamış, İtalya'da oynamış, birçok yerde oynamış bu e, tecrübeli arkadaşlarımız hem Türk futboluna hem de Atakaş Hatayspor'a renk getirecek ve futbollarıyla da katkı sağlayacaklar diye düşünüyorum.
Uh, estou muito feliz por estar aqui, em, em princípio, e eu sinto que sou mais um jogador que chegou aqui eh, para ajudar os colegas, para ajudar o clube com os objetivos deles.
Burada olmaktan çok mutluyum. Ee, buraya geldi, gelmekten de çok mutluyum. Türkiye'yi seviyorum. Buraya oyuncu olarak değil, sadece arkadaşlarıma da takım arkadaşı olarak yardımcı olmaya geldim. Takıma elimden e, elimden geleni yapmaya geldim. Takıma puanlar kazandırmaya geldim. Burada başarılı olmak istiyorum.
Aynen.